MasterChef'te ikinci grubun yedek isimleri bakın kimler oldu. MasterChef tarihinde bir ilk. Somer Şef bugüne kadar daha önce hiç yapmamıştık dediği şey neydi? Bakın ikinci grupta yedeklere seçilerek hala ana kadroya girme umudunu taşıyan o yarışmacılar kimler oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te ana kadroya giren yarışmacılardan sonra yedekler de seçiliyor. Yarışmacı sayısı çok fazla olduğu için şefler yarışmacıları birkaç gruba böldüler. Ve o gruplardan beş kişi ana kadroya seçildikten sonra ortalama dört kişi de yedeklere seçilecek ve MasterChef çok yakın zamanda başlayacak. Bu hafta ikinci gruptan ise yedek yarışması başladığı zaman ilk başta şefler kabak çekirdeğinden bir yaratıcılık istediler. Ve bunu en iyi yapan kişi açık ara bir şekilde şeflerin övgüsüyle Nisa oldu. Ve yedeklerden yukarı çıkan ilk isim Nisa olmuştu. Ondan sonra ikinci isim de Barış oldu. E buraya kadar zaten her şey normal. Buradan sonra geri kalan yarışmacılar geriye dönerek şeflerin vermiş olduğu tabağı en iyi şekilde yapıp diğer iki kişi de yukarıya çıkıp yedekli olmaya hak kazanmayı bekliyorlardı. Fakat şefler bir inisiyatif kullanarak tekrardan Alperen'in de tabağı çok iyi olduğu için onu ana kadroya aldılar. Ve ilk etapta üç tane yedek, yani Nisa, Barış ve Alperen yedek olmaya hak kazanmış oldular. Geri kalan yarışmacılardan ise şefler bir veya çok iyi yemek yapılırsa iki kişiyi de ana kadroya alacaklarını söylediler. O isimlerin kim olduğunu öğrenmek için de lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma. Çok teşekkürler.